Denen bir şey vardır ve bu bir hakikate de gerçekten denk gelir. Ee, iki devlet bir millet. Biz sizi kendi özümüzden, kendi gönlümüzden, kültürümüzden, değerimizden hiçbir zaman ayrı olarak görmedik, bir parçamız olarak gördük. Ee, Türk milletinin gerçekten iki büyük devleti olarak e, sizleri her zaman burada ağırlamaktan, her zaman burada görmekten memnuniyet duyarız. Kendi yurdunuz gibi her zaman e, ziyaret edip gelebilirsiniz. E, seviniriz.
Çok teşekkür ederim hocam. Bizler de sizi bekleriz her zaman. Öğrencilerimizi bekleriz. E, ders için size çok teşekkür edirik. E, çok memnun oldum. Texnologiyaya göre e, dərsimiz kəsilsə belə e, düşünürəm ki, e, çox yaxşı bir dərs oldu. E, İnşallah ki, e, bir daha e, istərik e, belə dərslərimiz olsun, davamlı olsun və sizi də e, Azərbaycanda gözləyirik, e, öğrencilərimizi də gözləyirik. E, İnşallah ki, e, bizim vətənimizdə sizi ağırlarız. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ettim.
E, selam dualarımız her zaman sizinle.
Bir mukabele hocam. Sizler de kendinize iyi bakın. Türkiye'den hepinize selamlar. Sevgiler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Siz de bir alın.